Ben MSN'nin geri dönmesini isterim. Neden? MSN samimiyetti. Ukraynalı kızları Ayça 22 oturup başla diye tıklıyorduk. Yalandı ama güzeldi. Anlat. MSN emekti. Bak benim işaret parmağımı kestiler burada. Neden? Çevrim dışı, çevrim içi, çevrim yapa yapa ben çocukken kangren oldu. Sırf hoşlandığım kız görsün beni falan. Şimdi her şey kolay. Nerede buluyorsun bu bizim MSN zamanı soyunan kadını? Bir bizim bakkal Hasan abi falan buluyor. Şimdi her yer periskop dolu. Yani ben ortaokul mezunuyum. Neden? Çünkü kodlama kağıdına ben Çakan Bulut, Şimşekli Bulut, Aykut'un Q'la yazardım. Ara alt çizgi falan koyuyordum. Ben şimdi aradım görmedi, yazdım görüldü ya. MSN'de böyle bir şey yok. Neden? Titreşim var çünkü. Deli gibi zongur zongur açana kadar titreştirebilirdim. Şimdi ne dinliyorsun diyor. Aman şunu şarkıyı gönder. MSN'de böyle bir şey yok. Ne dinliyorsun özelliğini aç orada. Swedish House Mafia yazıyor. Halbuki kesik çayır biçilir mi? Ama gene özelliğin ilişki onaran bir tarafı da var. Diyelim ki sevgilinle tartıştın ama konuşmak istemiyorsun. Çat oraya Ahmet Kaya arka mahalleyi çakarsın. Kız düşünür acaba çok mu üstüne gittim diye falan. MSN her konuda samimi. Bak Yılmaz'ı MSN'den silecesin videosu izle o. Bak kızı dövüyor orada sonra helalleşiyor işte. MSN ahlakı böyle bir şey. Anladın? Yani ben aramızda kalacağını bilsem şunu da söylerim. Bu büyüklü küçüklü yazan arkadaşlarımdan biri şimdi Google'da o grafik tasarımcılarından biri. Bak anlat. O zaman nerede buluşuyorsun sevgilinle? Benim 15 yaşındaydım. 38 yaşında Nikaragualı bir bayanla webcam'de ilişkim vardı ama mutluyduk. Mutlu. Benim şimdi birçok dostum var CIA'de, Mossad'da. Gizli ajan çalışıyor. Bunlar zamanında çevirim dışı takılıp iş olunca yazan adamlar. Bak iş imkanlarında bu bizim geçmişimiz. Onu silemeyiz. Utanmayalım böyle şeylerden. Ben MSN adresimi vereyim, oraya yazın, eklesinler, titreştirelim birbirimizi yani. Tamam hadi bak.